Merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft Survival'ın onuncu bölümündeyiz. Ee, hiçbir şeyimiz yok. sekizinci bölümde kaybetmemizden dolayı. Sanırım tamamen baştan başlayacağız. <clears throat> Ama hile olmadığı için böyle başlamak zorundayız. Siz de videoya aşağıdan like atıp abone olarak destek verebilirsiniz. Şöyle tahta kazmamı yapayım. Taş ileride var, alacağım. İleride taş var. Önceki bölümde bayağı şey kaybetmiştik. Hatta ondan da önceki bölümde. dokuzuncu bölümde de ölmüştük. Elmas bulup da. on bir tane elmasımız vardı, o halde ölmüştük. Bu arada bu bizim ilk bölümde yaptığımız ev. Ondan daha kötü durumdayız şu anda. Ama yapacak bir şey yok. Nether'daki eşyalar çok saçma bir şekilde gitmişti. Şimdi ne yapalım? Fırın bir tane. Bir tane de taş kazma yapayım. Yapamadım mı? Yapamadım. Kazıyım şöyle şurayı, bayağı lazım olabilir. Sonra koyun arayacağım. Bu evin orada yatak bırakmamışız. Önceki bölümde baktık. Kaç oldu yeter. Bir tane de balta yapayım. Taş balta. Bir saniye. Taş balta. Şunları şöyle. E, oraya değil. Bir saniye. Seni bir kırayım ben. Tamam. Şimdi koyun arayacağız. Ama o tarafa gitmeyeceğim. O tarafa ben çoktan gittim galiba. Haritanın başka yerini keşfedeceğim. Önceki oyunda oraya gittiğimiz için oradaki madenlerde elmas melmas kalmadı. kırk tane falan elmas toplamıştık orada. Burada da bayağı demir vardı, aldık hepsini. O yüzden şu tarafa doğru. Aynen. Hatta biz şey yapalım. Kayık yapalım, gidelim buradan. Evet. Kesinlikle. Kayık yapıp gidelim çünkü dönüp dolaşıp aynı yere geliriz sonra. Siz de ben kayığı sürerken aşağıdan abone olun. yedi yüz abone olacağız. Bu videoyu çekerken altı yüz aboneydim. Ne oluyor? Aşağıda kırık nedir portalı var. Sandığı alacağım içinden. İyi oldu. Aynen şu sandığı alayım ben oradan bir. Ne var sandıkta? Buraya gelmişiz önceden. Ben bu sandığı önceden almışım. O zaman gitmeye devam edelim. Çok heyecanlanmıştım ya. Sandık buldum. Hepsini almışım. Şurada tapınak var galiba. Girsem sıkıntı çıkarırlar mı? Bir saniye. Burada sizin bir sandık olacaktı. Alayım ben bir şunları. Tamam ben çıkıyorum çıkıyorum. Vallahi çıkıyorum. Heh tamam. Büyülü olta aldım. Allah Allah. Kırılmazlık iki olta aldım. Balık tutabiliriz o zaman. Kim vurdu lan kaya? Aa geldik. Burası iyidir. Küçük mü ki? Etrafından gezelim azıcık. Küçükse girmeyiz. Bayağı küçük galiba. Bir dakika. Değil tamam, ileri gideceğiz. Oo tamam ileri, aynen aynen aynen. Burası küçükmüş de. Burası değil. Hala çöl biyom bulamadım bu arada. Çölde bir tapınak falan bulurdum en kötü. Bana şu anda koyun lazım. Geceyi şeyin altında geçirmeyeyim. Ee, neyin altında? Heh, tamam buldum. Geceyi taşın altında geçirmeyeyim diyecektim. Toprağın altında. Eğer bulduğum koyunu keseyim, belki iki tane de bundan bulurum. Bir tane beyaz koyun lazım ya da iki tane gri, fark etmez. Bunu bulduysam bir tane daha çıkar be hadi. Domuz var. Koyun buldum. Domuz da keseyim. Kömürüm var. Pişirebilirim. Nereye yerleşeceğim hakkında hiçbir fikrim yok. Ama yatağı yapıp uyuyabilirim direkt ya. Değil mi? Evet, şu an uyan- uyunuyor. Şimdi ne arayalım? Biraz daha yemek toplamamız lazım. Buğday var bu arada. İki tane ekmek yapacağız. Biraz daha yemek lazım maden için. Abi iskelet. Allah Allah. Yansana. Daha ne kadar dodge'layacağım. Yan artık bir adam.
Yakarım seni. Bayağı bir hayvan keseyim ben. Yemek toplayayım. Sonra madene ineriz. Heh, şu savanada bayağı hayvan olur. Savana biyomu. Aha. Aha maden. Güzel. İnek lazımsın. Belki kar biyomu buluruz. Deri şey yaparım. Deri bot. Nasıl? Hayır. Evimi bulmuştum. Şansıma tüküreyim. Şansıma tüküreyim. Eski evimi bulmuştum. Nasıl gideceğim ben oraya? Kayık yapayım bir tane. Abi şansıma tüküreyim. Nasıl oluyor ya? Dur, Nether portalını bulmuştum. Tamam, şunu kır. Direkt tekneyle dur. Bir saniye, o eski evimin olduğu yeri bulayım ilk önce. Oradan sağ tarafa gideceğiz. Ama eski evim nerede? Şansıma tüküreyim ya. O Nether portalı lazım olabilir bize. Çünkü orada kalenin nerede olduğunu biliyoruz. Hadi gidelim. Binemedim. Binemedim de. Burası değildi değil mi? Öyle gidiyorum ama. Abi ya. Kırık Nether portalını da bulursam tamam. Ama galiba bulamayacağım. Benim şansımı ya. Ne güzel ev yapmıştım. Eski evime yerleşirdim işte. Burası değil abi benim geldiğim yer. O taşlık yeri aramam lazım. Solda mı sağda mı hatırlamıyorum. Ama bu adanın etrafında bir yerde. Neyse aramayacağım. O kadar da önemli değil. Ev yapmayız. Koyun arayalım o zaman. Ben niye bu kadar ölüyorum ya? Kayığı kır. Tamam, oraya ihtiyacım yok. Dört tane koyun. Aha. Allah Allah. Kaç kritikte ölüyor lan bunlar? Heh. Hemen bir yatak yapayım. Gece oldu galiba. Sen de gel. Heh, şimdi. Abi ya, ya şansıma ya. Ee, buradan ne yapacağız? Taş kazma. Şunu bir kırayım. Heh. Burada taş var mı? Var. Şu an gece mi dışarıda bilmiyorum. Yağmur yağdığı için. Bir tane taş kazma. Tamam, eski evimi falan aramayacağım artık. Az önce de aramı- aramıyordum ama şansa buldum. O nasıl bir şanssa? Ama yani bu kadar da kötü oynanmaz ki. Yatak yapayım bir tane de. Şu an gece mi? Değil galiba. Uyuyamıyorum çünkü. Yemek arıyorum bu arada şu anda. Yemek lazım. Nerede olabilir? Karşıya gidelim. Aa, tavuk tavuk tavuk. Çok tavuk. Koyun da var. Tamam, güzel. Çiftlik yapabiliriz bunlar için. Ev ama ev yapmamız lazım onun için. Tamam, çocuk koyunu öldürmeyeceğim. Bayağı yemek var ama daha çok lazım. Ve şu an gece değil. Peki burada maden var ama inmeyeceğim. Uzaklara gideceğim ben. Bayağı uzaklara. Gidebildiğim kadar. Burada da amma huş varmış. Huş ağacı. Aa, inek. İnek inek inek. Keep Inventory'yi açmış olsaydım oyunun başında oyun şu an bitmiş olabilirdi ama hile yok. Hadi pişireyim şurada. Kömürüm yok ki, neyle pişireceğim? Hadi çubukla pişireyim bari. Kömür lazımmış bana galiba. Daha bir tanesi pişmedi. İki çubukla. O zaman ben sizi bir keseyim. Bayağı et var çünkü burada. Niye kritik vurmadım az önce ya? Hayya. Tamam, artık galiba <laughs> kömür aramam lazım biraz. Çünkü bir otuz tane etim var ama kömür yok.
Ölme. Ne çıktı? Et, tamam. Bir kömür bulabileceğim bir yer acaba. Kömür var, kömürünüz var mı? Ama ben tamamen madene inmek istemiyorum. Kömür sadece. Ha yo, madene inebilirim. Aynen, kömür buldum. Burada pişireyim. İnebilirim buraya. Evet. Ama demirim yok hala. Biraz kömür bulup şunları pişirmem lazım. Tamam, aşağısı maden mi peki? Ha, değilmiş ki. Bir maden girişi bulursam pişireceğim şunları. Yukarıda başka girişler vardı. Aa, demiri görmedim. Onlarca demir varmış burada. İyi ki geri çıkmışım yukarı. Bayağı demir var. Bunları da pişirelim. Tamam şimdi ee, ocak. Bir tane daha ocağa ihtiyacımız var. Evet. Kömür yetmeyebilir belki. Bakacağız. Tahtayı alayım, lazım olur. Şu karşıya geçelim. Karşıya taşla geçelim. Burası maden mi? Ona göre. Demir var. Maden olmasına gerek yok. Güzel, demir var. on tane demir oldu. Şimdi burası da maden değilmiş. Örümcek sesi geldi. Bir yer maden ama. Neyse çıkalım buradan. Güzel bir maden girişi değilmiş. Zombi geliyor. Ha, şu an gece oldu, tamam. Uyuyabilirim. Ha, zombi sesi geliyordu ama uyudum. Sıkıntı olmaz inşallah. Güzel. Yağmur da geçti. Ya zombi git. Yanarak öl. Dokunamayacaksın bana, yan. Dokunamayacaksın. Öldü. Karşıda bir tane daha maden girişi gördüm ben sanki. Sanki maden gibi. Büyük hem de. Ve oraya gideceğim tabii ki. Oo. Atla. Mükemmel. Şimdi oraya ben nasıl girerim? Heh, tamam. Tamam, geldim. Geldim geldim, maden girişi burada. Bu değil. Buradan mı giriliyor acaba? Madenin girişi yok mu? Hayır, orası değil. Aman dikkat. Burada mı? Ben burayı mı gördüm peki? Uzaktan. Yoksa başka bir yeri mi? Galiba burayı gördüm. O zaman yemek pişirelim girişte. Ya da bilmem ki. Tamam, şurada pişirelim yemeği ya. Demirle beraber. Ne kadar pişerse. Tamam, bu ateş bitmiyor ya. Hiç bitmiyor hem de. Baga falan mı girdi lan, ateş bitmiyor. Buff mı geldi kömüre? Kalkan yapayım bir tane. Tamam. Aletler içinde yeterince çubuk var. Bu arada o tahtalı yerin adı Mineshaft'miş. Yani bir tane demir kazma. Bir tane de demir balta yapacağım. Uzun sürecek gibi bunlar. Daha kömür var burada. Demirleri taş kazmayla alacağım. Yedek olsun. Taş kazmamız da var. Bunu alayım. Tamam, bu kömür yeter. Sen de al. Tamam. Şimdi bunlar kalsın. Belki elmas buluruz. Kaç tane kaldı? O zaman demirden demir baltayla taş baltanın çok farkı yokmuş. Demir baltaya gerek yok demek ki. O zaman ben miğfer yaptım. Heh, Gigachad'in miğferi oldu. Şu yemekleri alayım ben. Ya tavşan. Ya bunlar da bitiyor. Bayağı yemeğimiz var. Bu sefer yeter. Öncesinde yemeğimiz de yoktu. O yüzden ölmüş olabiliriz. Bir kalbimiz falan vardı. Çıkarken öldük. Bunu da al. Tavşan eti yiyeyim bakayım bir tane. Ne kadar doyuruyor? Az doyuruyormuş. Ya da hepsi aynı. Buğday tohumu istemiyorum. Üç tane derim var. Bir tane daha olsa deri boss yapacaktım. İleride bir şey var mı? Ha var, kesin var. Gideceğiz. Sen yarını ver şöyle. Tamam. Bitti sayılır. Kömürü alabilirim. Tamam, ikisi de bitti. Meşale yapabiliriz galiba. Yo, çubuk lazım. Aydınlık yüzde kaç? Aydınlık. Yukarı gidip azıcık tahta toplayayım. Pişman olmayayım sonra. Hazırlıksız girilmez. Risk alıyoruz, ölüyoruz sonra. Şöyle toplayayım azıcık. Tamam. Tamam, bu yeter. O zaman biraz meşale. Evet. yirmi meşale yeter. Gidiyoruz. Creeper görmüştüm ileride. Bir tane.
İki taneymiş. İskelet de var. Aa, onlar ne lan? Bebek zombi falan da geliyor. Bekleyin bekleyin bekleyin. Hala geliyor, hala geliyor. Gelin lan dışarı. Yiyorsa gelin dışarı. Gelin dışarı lan. Yanın yanın. Yanın lan. Yan. Düş aşağı. Heh, işte böyle. Başka şansım yoktu. Onları öldürmek eziyet. Bir dakika. Tamam. Ha git. Küçük zombiye kritik de atılmıyor. Havuç mu? Havuç niye çıktı lan zombiden? Yanında havuç mu götürüyordu bu? Niye bu kadar bebek zombi var peki burada? Havuç yiyebiliyorum. Yiyebiliyorum evet. Yedim. Sağ ol bebek zombi. Bir daha olmasın ama. Bak abi normal zombi ne kadar kolay. Bak. Bak demir gördüm orada bir saniye. O demiri bir alayım. Bana demir set lazım. Hızlıca madenlere ineceğim. Her şeyim var. Setim de olsa iyi olacak ama burası maden değil, gidiyor. Aa demir gördüm orada, bir dakika. Burası benim eski evimin olduğu yer mi? Yoksa değil mi? Eski evimin olduğu yerse ben bayağı bir şey görmemişim. Eski evimin olduğu yerse ondan önceki evi de görürüm ama eski evin olduğu yer burası değilmiş. Çünkü burada demir var. Bayağı da iyi. Akşam oluyor galiba. Şu karşı adaya da gideyim, orada da demir var. Demirin hepsi benim. Şurada vardı aynen. Demir set çekerim az daha bulsam. Miğferi yaptım zaten. Tamam, burada çok mob doğmaz. Şuraya bir yatak koyacağım. Demir var mı demir? Ben onu arıyorum da çünkü. Neyse yoksa da olur, hadi uyudum ben. Aynen. Yemek. Karşıya da gideyim, belki orada da vardır. Gözükmüyor ama. Bir tane çıksın da geldi mi değilsin. Değdi, aşağıda var. Nasıl maden oğlum? Çukur bildiğin. Bayağı değdi bu arada. Tamam, demir set çekiyoruz. Aşağıda da var. Creeper'a dikkat. Bana gelmesin. Geliyor. Geliyorlar. Kömür mü? Allah Allah. Demir var. Bir tane olsa da sıkıntı değil. Çok var. Burada da var. Burada da var. Burada da var. Dur şunu kırayım ilk önce. Sonra onu. Sonra bunu. Sonra bunu. Ka- kaç tane var lan daha? Bir tane daha var. Tamam, demir seti çektik şu anda. Ya yeterli demir var. O yüzden çekelim hemen. Neyi bekliyorsun? Çekelim. Ölüyoruz sonra. Maden değil orası, girmeyeceğim. Yukarı çıkacağım buradan. Sadece demir set yapıp çıkacağım. Şimdi hadi. Hala pişiyorlar. Yapalım bir şey. Tozluk yaptım. Hadi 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 hızlı olun ama ya. Ben sizi mi bekleyeceğim burada? Orada bir şey var sanki. Hiçbir şey yokmuş. Tamam. Çizmeyi de yapayım. Giydim. Fazladan kalacak bu arada. Balta da yaparız. Ondan sonra derin mağara, derin mağaralara ineceğiz. Başka yapacak bir şey yok. Elmas bulmak için tabii ki. Tamam, göğüslüğü de yapalım. Set tamamdır. Şimdi alayım şunları da. Tamam, bitti. Dört tane de fazladan kaldı. Fena değil. Çıkalım yukarı. Demir mi onlar bir saniye? Demirmiş. İyi ki gördüm. Çünkü baya baya. Tamam. Güzel. Daha varmış. Git. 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 Aa bak sen. Benim kalkanım ne bakıyor? Neye yarıyor bu, bu kalkan? İki defa ok attı bana kalkan tutarken. Maden varmış lan. Aa mineshaft var. Ana güzel.
Mineshaft varmış burada. Ama lav akmasa iyi olacak. Yani lav akmasa çok güzel olacak. Şu suyu biraz yukarıdan götürelim de lavın üstünden geçsin. Bence mantıklı. Ve biraz daha yukarıdan geçsin. Aynen. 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 Uf. Aynen böyle. Lav da geliyor tabi. Yanlışlıkla her yere su getirmiş olabilirim. Baya baya. Bu arada elmas olan yere geldik ha. Tam her yere su getirdik. Şimdi şu mineshaft'e girebiliriz. Lav geliyor. Lav geliyor. İkisi de gelsin, sorun değil. Heh, tamam gidelim böyle. Lav hala akıyor. Mineshaft'i yaktım yanlışlıkla, özür dilerim. Burayı yakarsam sıkıntı yok. Evet, sandık buldum. Ekmek güzel. Meşale okey. Ad etiketini de aldım hadi. Abi nerede zombi? Zombi sesi gelemez buradan. Hiçbir şey yok. Demir var. Demiri aşağıda da bulacağız. Bir dakika lan, bu lavlar hepsinin içinden geçiyor. Ben suya atlayacaktım ama. Lavın içine düşsem ne kötü olur. Burası yanmasın abi. Tamam, bu suyu biraz daha yukarıdan götüreceğiz demek ki. Böyle olmadı. Şöyle siz biraz daha yukarıdan gelin. E abi. Aynen aynen. Az daha mı yukarıdan şey yapsam? Nasıl olacak o? Yün koyacağım. Yün lazım değil artık bana. Aşağı full lav aktı ya. Bence buraya su gitsin. Da. Aa, yanıyorum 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 yanıyorum. Yün yanmıyor. Yün yanması lazım. Şurayı bağlamam lazım bir de. Daha mı iyi oldu? Buraya koydum. Buraya da koydum. Buraya da koydum. Ha böyle böyle böyle. Evet. Evet evet böyle gelecek ya, aynen. Aynen böyle. Tamam, ben iniyorum aşağıya, yeter. Yeter bununla uğraştığımız. Şu lavın içinden geçin. Elmas buldum. Elmas bulunca hep ölüyorum ama aşağıda da elmas var. Buradan güzel elmas çıkacak gibi. Güzel çıktı. Aşırı iyi çıktı. Mükemmel çıktı. Harika çıktı. beş tane çıktı bir tane elmas şeyinden. Bir dakika, elmas vardı burada. Dur. Burada bir yerde elmas vardı. Elması kaybettim. Abi elmas nerede? Aşağıda elmas vardı. Hani öyle bir şey kaybedemem tabii ki. Oradaymış. Evet. Bayağı aşağıdaymış. Demiri alayım. Elmas burada. Hadi bunun altından da bir tane daha çıksın. İşte böyle. Bunun altından bir tane daha çıkarsa mükemmel olacak. Tamam, şimdi elmas balta yapacağım tabii ki. Elmas balta. Elmas baltayla iyi savunurum o yüzden. Saldırı hızı fazla. Warden mı? Ne alaka? Warden'ın şeyi var. Bitkisi vardı. Yani burada başka elmas yok mu? Tamam, çıkalım yukarı. Yüzeceğim. Yüzeceğim buradan böyle yukarı doğru. Zombi hiçbir şey yapamaz. Zombi yanıma bile gelemez ben böyle giderken. Zombi ta nerede? Benim böyle gitmem uzun sürecek ama. Yapacak bir şey yok. Burada bir tane daha giriş mi var sanki? Değil mi? Öyle duruyor. Aa, mineshaft. Güzel. Ama az önce bulduğumuz yerde farkı yok. Aynı yer yani. Neyse gidelim yukarı. Gece olmuş zaten. Ya da ben bir uyuyayım. Aynen. Evet. Bu bölüm buraya kadardı. Aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Serinin devamı gelmesi için sağ ve soldan çıkan videolara gidebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bay bay.